Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi ağaçlar var, kayalar var. Deniz var. Şimdi şurada mavi bir simge yanıyor. Bu, bu, bunda ne diyor? Bir fıçıyı kır ve balta al. Nasıl kırılıyor? Ne vuruyoruz? İlk defa oynuyorum arkadaşlar sizle. Baltamız oldu. Başka nerede simge yanıyor? Heh. Heh, ağaç kıracağız. İki tane kırıldı lan. Kokonat düştü. Çantamız diyor. Kokonat uygula. Kokonat yedik. Evet. Aa, muz diyor. Tamam. Başka nerede yanıyor? Şimdi bir taşa ihtiyacım var. Kanca gel ve yirmi taş al. yirmi tane taş toplayacağız herhalde. Şu uygun mu? Bunlar. Heh. Bir tane aldık. Şu tarafta var diyor. Heh. Kocaman taş gösteriyor. Ne yapacağız? Taş kazma. Tamam. Üret. Buna bas diyor. Hepsini al bunların. Hı. Ne oldu şimdi bu hayvana? Hadi ya şunu. Almasın alma. He, buraya bir şey yap diyor. Ş- şal yap diyor. Nasıl yapacağız ki? Ben bunu anlamadım.
O şurayı gösteriyor. Tamam da ben bunu nasıl yapacağım? Buradan bir şey mi bakacağım ama? Burada da bir şey yok. Şu. Bunlara bir şey göstermiyor. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada gezerken bir şey buldum. Bunu buldum. Al diyor. Hepsini al. Ha, oradan bize günlük hediye veriyor. Bunu al. Bunu da ver. Demek ki bu kırılmıyormuş. Engel koydu. Sen buraya geçemezsin diyor. Şurayı anlamam arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsunuz. Abone ve like atmayı unutmayın. Şuraya anlamadım. Ne yapacağım ben buraya? Hiçbir şey, hiç fikrim yok. Böyle yapınca şurayı gösteriyor. Bunu alıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor buraya. Şunları al. Bunları da almıyor. Şuradan muzlar görüyorum. Karnımız acıktı. Şuraya ben bir daha bakacağım. Arkadaşlar sonunda buldum şunu. Tahtam yok. Tahtamız kalmamış. Ben tutmamıştım ama. Ondan bir ağaç alacağım. Şununla vurman gerekiyormuş. Hı. Hadi kırabiliriz. Tamam kırdık. elli tane tahtamız oldu. Neresiydi orası? Şurası.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane koyduk. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bu bir başarı arkadaşlar. Level mi atladı, ne oldu? Seviye bir. Oyunun burası biraz saçmaymış. Şuraya gitmemi söylüyor. Bunu al diyor. Nereye koyacağım lan bunu? Tahtamız yok kalmamış. Yok, doksan var. Şimdi arkadaşlar buraya ev gibi bir şey yapıyoruz. Koy. Buraya da koy. Arkadaşlar küçük bir telefon çaldı da. Özür diliyorum. Şimdi evin tavanına geçtik. Basıyorum basıyorum olmuyor. Şöyle bir şey verdi. Nereye koyacağız bunu? Şuraya. Koy. Tahta yetmiyor. Kır şunu. Ne diyor? Bir sürü ödül verdi. Kafamıza düşmesin. Aa, kokonat. Ver şunu bana. Ağacı aldım mı? Tam seksen tane. Burası bitti. Başka ne diyor? Bu video arkadaşlar birazcık uzun oldu. Nereye gösteriyor bu? Yemek yerim yok söyleyeceğiz.
Şimdi kokonat diye. Tamam. Şimdi nereye götürüyor bizi? Burada bir insan var. Bu ne arkadaşlar böyle? Arkadaşlar bu ne böyle? Topa git diyor. Evet, bu bir canavar. Gidelim, canavar gittiği zaman gelelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hayatta kalma serisine başladık. Bu oyun bitince yeni oyunlar gelecek. Yeni hayatta kalma. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.